Ne dilersen dile, kalpten dile. Kalbimiz tarafından oluşturulan elektromanyetik alan vücudumuzdaki organlarla iletişim halindedir. Hatta beyin ve kalbin arasında bir bağlantının bulunduğu ve bu bağlantıyla kalbin beyne hangi hormonları, endorfini ya da diğer kimyasalları salgılaması gerektiğini bildirdiği kanıtlanabildi. Beynimiz bağımsız hareket etmez. Aktiviteleri için gerekli sinyalleri kalbimizden alır. Demek ki bütün bilgileri dağıtan organımız kalbimizdir. Ama kalbimizin organlarla ya da beyinle iletişimi nasıl gerçekleşiyor? Son zamanlarda bütün bilgilerin duygular aracılığıyla iletildiği bulundu. Demek ki duygularımız beynimizin ve diğer organlarımızın vücudumuzun o an neye ihtiyacı olduğunu bilmesi için gerekli tüm bilgileri içinde barındırıyor. Hepsi bu kadar da değil. Bilim adamları araştırmalarını derinleştirdiklerinde kalbimizden yayılan bu elektromanyetik alanın sadece duygularımız tarafından oluşturulmadığını ve gücünü diğer önemli bir kaynaktan, kanaatlerimizden, yani derin bir inançla bağlandığımız ve hayatımız doğrultusunda yön verdiğimiz düşüncelerimizden de aldığını buldular. Bütün duygu ve düşüncelerimiz kalbimizin enerjisinde bilgi olarak bulunmakta ve vücudumuzdan yayılan en kuvvetli sinyal olarak sadece beynimize ve organlarımıza değil, aynı zamanda dünyanın derinliklerine doğru taşınmaktadır. Bu ezeli gerçeğin yansımalarını kendini derin bir inançla savunmak, bir şeyi kalpten istemek ve tabii kalbinin sesini dinlemek gibi bazı deneyimlerimizde görmek mümkündür. Kalbimiz inanç ve duygularımızı elektromanyetik titreşimlere ve dalgalara dönüştüren bir tür aracı olarak hizmet eder. Ve bu elektromanyetik dalgalar vücudumuzla sınırlı kalmaz, bütün çevremize uzanır. Bizi kuşatan, her şeyle iletişim halinde olandır. Kalbimiz bütün inançlarımızı, geleceğe yönelik düşlerimizi ve duygularımızı başka bir dile, titreşimlerin ve dalgaların kodlanmış diline çevirir ve bunları evrene gönderir. İnançlarımız kalbimizin yaydığı elektromanyetik dalgalar sayesinde fiziksel dünyayla etki alışverişinde bulunurlar. Yayılan bu enerjinin nedenli büyük olduğunu gelin biraz daha açıklayalım. Kalbin elektrik akımı beyinde oluşan elektrik akımından 60 kez daha kuvvetlidir.
Kalbin manyetik alanı ise beyninkinden 5000 kez daha kuvvetlidir. Demek ki kalbimizle beynimizden yaydığımızdan çok daha fazla enerji yayıyoruz. Peki bunu bilmek bizim için neden bu kadar önemli? Çok basit. Çünkü bu sayede bazı dileklerimiz hemen gerçekleşirken bazılarının gösterdiğimiz tüm çabalara rağmen neden bir türlü tezahür etmediğini anlıyoruz. İsteğimizin gerçekleşeceğine gerçekten inanmadan imgeleme yaparsak ya da bir şeylerin hayalini kurarsak sadece beynimiz elektromanyetik dalgalar yayarken duygularımızın gerçek merkezi olan kalbimiz ise 5000 kat daha büyük bir kuvvetle tereddüt ve korku olan asıl inancımızı dünyaya yayar. Bunun sonucu apaçık ortadadır. Hayatımızda sadece kalbimizin derinliklerinde gerçekleşeceğine inandığımız şey gerçekleşir. İnançlarımızı duygularımızla desteklediğimiz zaman yaydığımız enerji çok daha büyük olur. Ama eğer üzgün, depresif ya da bitkinsek istediğimiz şeyi dileyebiliriz. Bu durumda kalbimizden yaydığımız hüzünlü duygular mantığımızdan gelen isteklerden her zaman daha güçlü olacaktır. Peygamberler, evliyalar, günümüzün ve geçmişin dünyaca ünlü alimleri ve bilgeleri ısrarla kalp gözüyle görmeyi öğrenmemizi söyler. Kalbimizle dünyayı değiştirebiliriz. Hayatımızda yenilikler yapmak için gerekli güç sadece sağlam bir inançta mevcuttur. İnandığımız her şey gerçekleşecektir. Çünkü bu inanç kalbimizden yayılan ölçülebilir en büyük enerjiye sahiptir. Kalp beyne hangi hormonları, endorfini veya diğer kimyasalları salgılatması gerektiğinin sinyallerini verir. Kalp vücudumuzun en güçlü enerji kaynağıdır. Sahip olduğumuz en kuvvetli elektromanyetik enerjiyi üretir. Kalbimizden gelen elektromanyetik dalgalar duygu ve inançlarımız tarafından oluşturulur. Bu dalgalar ister pozitif, ister negatif olsun her halükarda muazzam bir güçle dünyaya yayılacaklardır. Kalp inançlarımızı başka bir dile, dalgaların kodlanmış diline çeviren ve onları büyük bir enerjiyle dünyaya yayan bir aracıdır. Bütün bu anlatılanlar sahip olduğumuz tüm inançların evrene yollandığı ve rezonans kanununun esaslarına göre evrende kendileriyle aynı titreşimdeki enerjileri aradığı anlamına gelir. Benzerler birbirini çeker. Bizim enerjimizle rezonans içinde olan her şey hayatımızda görünür olacaktır. Sözün özü, inandığımız her şey yaşamımızda gerçekleşecektir. Bu nedenle isterken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Ne dilersen dile, bunu mantık seviyesinden kalp seviyesine taşı.
İsteklerimizin gerçekleşebilmesi için bunun mümkün olduğuna kesinlikle inanmalıyız. Öncelikle bilincimizi hedefimize yönlendirmeliyiz ki hayatımızda gerçekleştirmek istediğimiz şeylerle etkileşime geçebilelim. Hayatımızda sadece derinden inandığımız şeyler gerçekleşebilir. Bu en başta kendi hakkımızdaki düşüncemiz için geçerlidir. Kendimizle ilgili görüşlerimiz yaşayacaklarımızı belirler. Gerekli olan güç ve kudrete sahip olabilmek için bu kudretin bize dışarıdan verilmediğini, içimizden meydana geldiğini anlamamız gerektiği anlamına da geliyor. Demek ki dış dünya her zaman bizim iç alemimizi yansıtıyor. Yapmamız gereken şey yeteneklerimizi ve düşünce gücümüzü nasıl kullanabileceğimizi öğrenmek değil, bunu gerçekten yapabileceğimizi kabul etmeyi öğrenmektir. Bir sonraki video için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Aynı zamanda farkındalığın daha çok artması adına videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.